Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli takipçilerimiz, Darende İlçe Müftülüğümüzce hac mevsimine özel olarak hazırlanan Bir Soru Bir Cevap programında bugün soruyu ben yanıtlayacağım.
Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Değerli hocam, İhramlı kimse vücudunda kokulu sabun kullanırsa ne gerekir?
İhramlı kimse kokulu sabun kullanırsa dem yani bir koyun veya bir keçi kesmesi gerekir. Şafi mezhebine göre ise ihramlı iken kokulu da olsa sabun kullanmak caizdir. Hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olunuz.